Uyuşturucu madde bilgileri, özel güvenlik eğitimleri kapsamında arkadaşlar uyuşturucu madde bilgileri dersiyle sizlerle birlikteyiz. Uyuşturucu maddenin tanımına bakmak gerekirse belirli dozda alındığı zaman kullanıcının merkezi sinir sistemine psikolojik ve fiziksel etki ederek akli, fiziki ve psikolojik dengesini bozan, fert ve toplum içerisinde iktisadi ve sosyal çöküntü meydana getiren, alışkanlık ve bağımlılık yapabilen doğal, yarı sentetik veya sentetik maddelerdir diyebiliriz. Uyuşturucu maddeler kapsamına giren maddelerin bir kısmı tıpta ve eczacılıkta kullanılmakta olup kırmızı ve yeşil reçete ile hastane ve eczanelerde satılmaktadır. Kırmızı ve yeşil reçete ile satılan ilaçlarda suistimal yapıldığından dolayı birçok uyuşturucu kapsamına giren maddelerin de yasa dışı yollarla üretimi, satım ve ticareti yapılmaktadır diyebiliriz. Uyuşturucu maddelerin sınıflandırılması. Elde ediliş kaynaklarına göre doğal kaynaklı uyuşturucular, dişi Hint kenevirinden elde edilenler, esrar ve çeşitleri, reçine, likit, toz, pres şeklinde, afyon yani haşhaştan elde edilenler, morfin, eroin, kodein şeklinde, koka ağacından elde edilenler, kokain ve krak şeklinde arkadaşlar. Yapay yani sentetik kaynaklı uyuşturucular, uyarıcılar yani amfetaminler, sakinleştiriciler, hayal gördürücüler yani halüsinojenler, uçucu solventler ve gazlar şeklinde. İnsanın sinir sistemi üzerinde yaptığı etkilere göre uyuşturucu maddeler, merkezi sinir sistemini yavaşlatanlar afyon, morfin, eroin, kodein şeklinde. Uyarıcılar yani stimulanlar yani kişinin güçlü, canlı ve uyarılmış hissetmesine yol açanlar hangileri? Koka yaprağı, kokain, krak, amfetaminler yani sentetik eczalar, kaptagon ve ekstazi şeklinde. Hayal gösterenler yani halüsinojenler, duyuların bozulmasına sebep olanlar ise esrar ve çeşitleri yani reçine, toz, likit şeklinde. Lisit yani liserik asit dietilamid şeklinde LSD olarak kısaltılıyor. Daha sonra meskalin, daha sonra psilosibin şeklinde arkadaşlar. Buharlaşabilen kimyasal maddeler yani solventler ise bali ve benzerleri, gaz yağı, kerosen, tiner şeklinde arkadaşlar. Afyonun tanımına bakmak gerekirse afyon haşhaş kozasının çentiklenmek yani çizilmek suretiyle akan süt gibi beyaz usaresinden yani öz suyundan elde edilir. Yaprakları geniş, düz ve gümüşi parlakta yeşildir. Olgunlaşan haşhaş bitkisinde fındık ve küçük portakal büyüklüğünde bir kapsül yani koza oluşur. Kozanın kendisi bir uyuşturucu madde değildir. Afyon ve türevlerinden elde edildiği bir kaynaktır arkadaşlar. Koza afyon ve türevlerini ihtiva etmesi yanında pasta ve çöreklerde kullanılan yağı çıkarılabilen tohumları da ihtiva eder. Ülkemizde izne tabi ve kontrollü olarak Afyon, Amasya, Çorum, Tokat, Burdur, Denizli, Isparta, Kütahya ve Uşak illerinin tamamında, Konya ilinin ise Afyon ili tarafında kalan ilçelerinde ekimi yapılmaktadır. Geleneksel bir haşhaş yetiştiricisi olan ülkemizde yasal olarak haşhaş ekimi yapılmakta ve üretim bölgelerinde hasat kapsüller çizilmeden gerçekleştirilmektedir. Kontrollü olarak üretimi gerçekleştirilen haşhaş kapsülleri Afyon Bolvadin'de bulunan Alkolit fabrikasında işlenmektedir. Ekim alanları her sene Bakanlar Kurulu kararı ile tespit edilir. Ülkemizde yasal olarak yapılan haşhaş ekiminde kontrol sistemi şu şekilde işlemektedir. Her yıl Bakanlar Kurulu'nun belirlediği ekim yapılacak bölgeler resmi gazetede yayımlanarak duyurulur. Haşhaş ekimi ve ürünün işlenmesi gibi konular Toprak Mahsulleri Ofisince yani TMO tarafından düzenlenir arkadaşlar. Afyonun özellikleri haşhaş kapsülü çizilerek elde edilir. Renk olarak koyu kahverengiden siyaha doğru değişir. Amonyağa benzer kokusu vardır. Önce ham afyon işlenmesiyle morfin, eroin ve kodein elde edilir. Afyon çiçeği beyaz, pembe, kırmızı ve mordur. Afyon fındık ve portakal büyüklüğündeki koza adı verilen kapsülden çıkarılır. Afyonun kullanım yöntemleri, bu maddeye afyon sakızı, ham afyon adı verilir. Ham afyonun işlenmesiyle morfin, eroin ve kodein elde edilir bahsettiğimiz gibi. Afyon sakızı küçük parçalar halinde kısık ateşte ısıtılarak dumanı afyon piposu denilen aletle sigara gibi içilir. Morfin çok güçlü bir ağrı kesici ve afyonun ana uyuşturucu maddesidir. Angoda yani hayalperest, cevher, Amerikan kelebeği, Matmazel Emma, maymun gibi isimler almaktadır morfin arkadaşlar. Morfinin özellikleri özel kimyasal işlemlerle afyondan üretilir. Buna baz morfin denir. Beyaz renkli, kokusuz ve çok akıcıdır. Suda erir, ağrı dindiricidir, uyuşturucu ve uyku verici etkisi vardır. Toz veya tablet halinde bulunur. Şırınga yardımı ile deri altına veya damara enjekte edilir. 200 mg ve üzeri doz öldürücü dozdur. Hekimlikte uyuşturucu olarak kullanılır arkadaşlar tıpta. Morfinin kullanım yöntemi ağızdan tablet olarak alınır. Damara veya deri altına enjekte edilerek kullanılır. Kodein. Kodein morfinden kimyasal yollarla elde edilmektedir. Beyaz kristal toz şeklinde olup hap ve şurup formlarında bulunur arkadaşlar. Zayıf bir ağrı kesici olmakla birlikte güçlü bir öksürük kesicidir arkadaşlar. Yunanca'da haşhaş başı demektir. Argo'da okul çocuğu olarak bilinmektedir. Eroin en tehlikeli ve en fazla bağımlılık yapan uyuşturucu çeşididir. İnsanın maddi ve manevi varlığını için kemiren, her türlü suçlara zemin hazırlayan eroin, afyondan elde edilen morfinin bazı kimyasal süreçten geçirilmesi sonucu elde edilir arkadaşlar. Argo'da cevher, süprüntü, beygir, beyaz cevher, şey, kar, sır, oğlan gibi isimler almaktadır. Eroinin özellikleri baz morfinin çeşitli kimyasal maddelerle işlenmesiyle elde edilir. Elde edilmesinde asetik anhidrit kullanılır. Beyazdan açık kahverengine kadar renkleri vardır. Kokusuz, acı, kristal toz bir maddedir. Tablet veya kapsül haline de getirilebilir. Morfinden 4 ila 10 kat daha etkilidir. İçerisinde nişasta, pirinç unu, tebeşir tozu, aspirin ilave edilerek saflık derecesi düşürülür. Eroinin kullanma metotları burundan çekilerek, yani ilk başlayanlar toz halinde burundan çekerek kullanır. Deri altına enjekte edilerek, damara enjekte edilerek, tablet ve toz halinde ağızdan alınarak kullanılmaktadır. Eroin genellikle ısıtılarak nefes yolu ile suda çözüldükten sonra enjeksiyonla veya burnuna çekilmek suretiyle alınır. Eroinin etkileri cansızlık, iştahsızlık, donukluk ve boş vermişlik, gözler sulanır, burun akar, göz bebekleri büyür. Kriz devresinde vücutta kasılmalar meydana gelir, algılama ve düşünme yok olur. Cinsel güç azalır, kan basıncı düşer, milli ve mesleki ahlak duyguları yok olur, aşırı terleme, mide bulantısı, kaşıntı ve kusma görülür. Fiziki bağımlılık meydana gelir, kendini sağa sola atar, kafasını duvarlara vurur. Donukluk, miskinlik, kansızlık, solmuş sarı beniz, kol ve bacaklarda iğne izi ve yaralar şeklinde görülebilir. Koka yaprağı. Bu bitki Orta ve Güney Amerika ülkelerine münhasır bir bitki olup çoğunlukla Peru, Bolivya, Brezilya ve Kolombiya'da yetişmektedir. Boyu 1,5 metre civarında, yaprakları düzgün ve ovaldir. Dikilmesi ve yetiştirilmesi çay fidanına benzer. Güney Amerika'da yaşayan Kızılderililer tarafından uyarıcı olarak ve açlık duygusunu azaltmak için tütün lokması gibi çiğnedikleri bilinmektedir arkadaşlar. Geçmişine baktığımızda. Kokain Güney Amerika kıtasının kuzey ve kuzeybatısı boyunca uzanan yüksek Ant Dağları'ndaki ılık iklim koşullarında yetişen ve koka olarak adlandırılan bitkinin yapraklarından elde edilir. Koka ağaçları 5 ila 6 metre yükseklikte olup ömrü 30 ila 40 yıldır. 500 ila 600 kilogram koka yaprağından 1 kilogram kokain elde edilir. Argo'da yaprak, kar, alim tozu, gök tozu, cennet, neşe pudrası, beyaz kız, dinamit, kırıntı, neşeli toz, cin, şans tozu gibi isimler alır. Kokainin özellikleri dünyada sadece Güney Amerika'da yetişir. Dünyadaki pazarı çok büyüktür. Kokain koka yaprağından elde edilir. Bu madde hidroklorik asitle kimyasal usullerle elde edilir. Çok güçlü bir madde olup etkisini anında gösterir. Beyaz toz halindeki maddelerle karıştırılarak saflığı azaltılır. Beyaz kristal halde kokusuz ve acı tadındadır. Kokainin kullanma şekilleri toz halinde buruna çekmek suretiyle, damara zerk etmek yani enjeksiyon yöntemiyle, kokain ve eroin karışımını deri altına zerk etmek suretiyle kullanılmaktadır. Kokainin etkileri uykusuzluk, baş ağrısı, sinirlilik, bunalım, gerçek dışı fikirler, yorgunluk, titreme, burun kızarıklığı, egzama şeklinde yaralar, mide hastalıkları, vücutta kaşıntı, böcek arama nöbetleri, ruhi depresyon, intihar olayları, aşırı doz kullanımında solunum ve kalp atışının yükselmesi sonucu ölüm, psikolojik bağımlılık şeklinde. Crack.
Kokain ucuz, öldürücü ve yoğunlaştırılmış bir türdür. Crack kokainden daha zararlıdır. Daha çok sigara ile içme yoluyla alınır. Alındığından birkaç dakika sonra etkisini gösterir. Etkileri daha keskin ve öldürücüdür. Beyin ve sinir sistemine, akciğerlere, gözlere ve kalbe etki yapar. Crack tanımı karışımın yakılarak içildiğinde cam çıkan kırılma seslerinden ortaya çıkmıştır. Crack yakılarak içilir. Kullanıcılar ve satıcılar arasında taş ismiyle bilinir. Amfetaminler yani sentetikler. Amfetaminler şişmanlığın tedavisinde, uykudan kendini alamayanlara karşı bazı akıl ve sinir hastalıkları ile depresyonlarda kullanılan tıbbi bir araçtır. Uyarıcı özelliğinden dolayı sporcular tarafından doping olarak kullanılmaktadır. Daha sonra suistimal maddesi olarak amfetaminler özellikle ağızdan alınmakta olup bazıları da suda eritilerek deri altına zerk etmek suretiyle kullanılmaktadır. Bunlardan ülkemizde en çok bilineni ve kaçakçılığı yapılanlar ise kaptagon ve ekstazidir. Argo'da canlılık hapları, göz açıcılar, uyandırıcılar, kamyon şoförleri, yardımcı pilotlar, şeftaliler, portakallar, güller, yeşilimsiler, atlı karıncalar, ayak topları gibi isimler alır. Kaptagon sentetik bir uyuşturucu türüdür. Önceleri Almanya'da yasal olarak üretilen bu maddenin üretimi suistimalinin artması sonucu durdurulmuştur. Yasal olmayan yollardan yüksek kazanç elde etmek için çeşitli ülkelerde kaçak olarak üretilmeye başlanmış ve devam etmektedir. Özellikle Arap ülkelerinde kullanımı yaygındır. Ekstazi merkezi sinir sistemini uyaran ve halüsinasyonlara da sebep olan sentetik bir uyuşturucudur. Sarı, pembe, kahverengi ve beyaz renklerde aspirin büyüklüğünde tablet, toz veya sıvı şeklinde bulunur. Bir kısmının üzerinde kalp, kuş ve benzeri resim ve şekiller vardır. Etkisi 20 ila 30 dakikada görülmeye başlar ve birkaç saat sürer. Hapın kullanımı ile birlikte vücuda yapılan sürekli yüklemeler yani aşırı hareketlilik ve seks asıl tehlikeyi oluşturmaktadır. Ekstazinin etkileri hisler, düşünme ve algılama dürtüleri etkilenir. Genelde konuşma ve iletişim kurmayı kolaylaştırdığı için alınır. Göz bebekleri büyür, kalp atışları yavaşlar, vücut ısısı yükselir, yorgunluğun ve uyku ihtiyacının farkına varılmaz. Abartılı keyif hali, geçici güç ve enerji artışı, huzursuzluk, gerginlik, tek düze davranışlar, vücutta aşırı sıcaklığın oluşması, kan dolaşımındaki bozukluklar şeklinde etkiler görülebilir. Esrar. Anavatanı Hindistan olan ancak dünyanın hemen hemen her yerinde yetişebilen dişi Hint keneviri bitkisinin yaprakları ve tepe tomurcuklarından elde edilen bir maddedir. Kırıntı veya toz haline getirilen esrar tütün arasında konularak sigara ya da nargile ile nefesle çekmek suretiyle içilir. Ayrıca baharat, bal gibi bazı yiyeceklere karıştırılarak ağız yolu ile de alınmaktadır. Dişi Hint keneviri bitkisinin çiçeklenen üst kısımları ve yaprakları üzerindeki reçinenin çıkarılmasıyla reçine esrar elde edilir. Yaprakların çiçeklerinden ve ince saplarından elde edilen ikinci kalite ve yeşilimsi tütüne benzeyen esrara toz esrar diyoruz. Çeşitli şekillerde preslenmesiyle pres ya da toz esrar elde edilir. Esrarın alkol veya petrol eteri gibi sıvılardan biriyle damıtılması neticesinde sıvı yani Likit esrar elde edilir arkadaşlar. Esrar çok şiddetli bir beyin zehri olup zekaya etki ettiğinden zeka zehri de denir. Etkileri genellikle birkaç dakika içinde hissedilir. 10 ila 30 dakika içinde zirveye çıkar. 2-3 saat sürer. Başlangıçta neşe ve konuşma hali gibi canlılık veren esrarın bir süre sonra etkisi değişerek hayal gösterici niteliğe sahip olur. Zaman, mekan ve duygu durumları değişir. Panik ve ölüm korkusu başlar. Argo'da çalı, tereyağı çiçeği, kavanoz, temcit pilavı, yeşillik, kıkırdama dumanı, aşk otu, Meryem habercisi ve Meryem gibi isimler alır. Hint kenevirinin özellikleri. Yıllık yalnız bir mevsim yaşar. Çiçek açması 14 ila 18 hafta sonra olur. Yeşil renklidir. Yanarken özel bir kokusu vardır. Tohumu yani çetene kavrularak yenir. Çok soğuk bölgeler hariç her yerde yetişir. Liflerinden ip elde edilir. 1 ila 3 metre arasında uzayabilmektedir. Yaprak kenarları testere gibidir. Erkekler polen tozu, dişiler tohum üretmektedir kenevirlerde arkadaşlar. Hint kenevirlerinde. Esrarın etkileri, en önemli etkisi fiziki bağımlılık yapan diğer uyuşturucu maddelere geçit görevi görmesidir. Psikolojik bağımlılık yapar. İlk kullanımda dolaşım bozukluğu ve baş dönmesi olur. Gözler kızarır, göz bebekleri büyür, ışığa karşı duyarlılık oluşur. Kalp atışları normalin üstüne çıkar, kan basıncı artar. Halüsinasyona bağlı sebepsiz gülmeler ve sık tuvalete çıkma isteği olur. Doz artırılınca titremeler, kulak çınlamaları başlar, el ve ayaklar soğur. Duyu organlarında uyumsuzluklar, sinirlilik ve hassasiyetsizlik oluşur. Bağımlıların yüzleri solgun, zayıf, uyuşuk, miskin ve sürekli nezledirler. Bağımlıların kan ve sperm hücrelerinde yapı bozuklukları oluşur. LSD çavdar tohumu üzerinde oluşan zehirli bir mantardan elde edilir. Yasa dışı olarak üretilir. Genellikle sıvı halde ve pullarla emdirilmiş halde bulunur ve tıpta kullanılmamaktadır. Rengi ve kokusu yoktur. Tadı biraz acıdır. Genelde ağızdan alınır, yalanır. Renkli, parlak, çıkartma gibi emici kağıt tabakalarında emdirilmiş olmasından dolayı ilkokul çocukları dahi hedeflenerek çıkartma olarak çıkartma parlak yapışkanla sevdikleri çizgi film karakterli şeklinde okul önlerinde dahi satılmaktadır. LSD'nin etkileri çok güçlüdür ve etkileri 3 ila 12 saat sürebilir. LSD'yi kullanmadıkları zaman bile flashback denen geçmişi tekrar yaşama görülebilir. Kullananlarda algı artar ve duygular yoğunlaşır, endişe ve gerginlik hissi artar. Normalde algılanmayacak uyaranlar algılanır. Bazen görme ve işitme algısı birbirine karışır. Rengi, işitme, sesi, görme gibi algılar olabilir arkadaşlar. Yani duyu organları bile karışabilir. Argo'da Eski küpler 25, Zen, Şef, Şahin, Şeker Topalı, daha sonra Cennet Mavişi gibi isimler alır. Uyuşturucu madde nedir? Buna bakalım şimdi. Tanımlara bakacağız yani. Alındıktan sonra vücutta psikolojik ve fizyolojik değişikliğe sebep olan, tekrar alınması için kişide istek uyandıran, uyuşturucu etkisi olan her türlü ilaç, tütün, sıvı ve benzeri şeylere uyuşturucu madde diyoruz. Bağımlılık nedir? Uyuşturucu maddeye karşı bedenen veya psikolojik olarak şiddetli bir istekle bağlılık hissedilmesi, kişinin kullandığı maddeyi istemesine rağmen bırakamaması, giderek madde dozunu artırması, bıraktığında yoksunluk belirtilerinin ortaya çıkması, zararlarını bilmesine rağmen madde kullanmayı sürdürmesi, zamanın büyük bir kısmını madde arayarak geçirmesiyle tanımlanan bir durumdur. Psikolojik bağımlılık, bir kimsenin bir kimyasal maddeyi birkaç kez kullanması sonucu o maddeyi tekrar kullanmaya kendini ruhi yönden mecbur hissetmesi halidir. Bu maddeleri aldığı zaman aldığı keyifle kişi gerçekle olan tüm bağlarını koparıp uyuşturucunun etkisiyle saatlerce hayatla olan bütün ilişkisini bitirebilir. Uyuşturucu bulamadığı zaman kendini huzursuz, sinirli ve mutsuz hisseder. Fizyolojik bağımlılık, vücudun tekrarlanan madde kullanımlarında maddenin ani etkilerine karşı direnç geliştirme durumudur. Alınan narkotik maddenin varlığına karşı fiziksel uyum geliştirir. Fizyolojik ihtiyaç, yani yemek yeme isteği gibi sürekli arz eden durum ortaya çıkar. Kişinin kullandığı maddeyi kesmesi halinde vücudun gösterdiği tepki durumudur. Genellikle şiddetli kas ağrısı, mide krampları, varsanımlar, terleme, kıvranma, baş ağrısı, saldırganlık ve benzeri şeyler şekillerde ortaya çıkmaktadır. Tolerans nedir? Kullanılan madde miktarının giderek artırılmasıdır. Her zaman kullanılan miktar istenen etkiyi yaratmamakta ve kişinin kullandığı madde miktarını aynı etkiyi sağlayabilmesi için giderek doz artırma gereksinimi duyması halidir. Zehirlenme, kullanılan uyuşturucu maddenin etkisini göstermesidir. Uygunsuz davranış ya da psikolojik değişikliklerin ortaya çıkmasıdır arkadaşlar. Maddenin zararlı kullanımı, kişinin kendine, hayatına ve çevresine zarar verecek tarzda madde kullanmasıdır. Madde kullanımı kişiye zarar verdiği halde maddeyi kullanmaya devam etmesidir. Tedavi için başvurulacak merkezlere de bakalım son başlık şeklinde. Sağlık Bakanlığı bünyesinde AMATEM, yani Alkol ve Madde Bağımlıları Tedavi Merkezi, UMATEM Uçucu Madde Bağımlıları Tedavi Merkezi, ÇTM Çocuk Eğitim ve Tedavi Merkezi İl Valilikleri bünyesinde bulunmaktadır bu da. Türkiye'de uyuşturucu madde bağımlılığı tedavi merkezleri başta Ankara ve İstanbul olmak üzere Adana, Denizli, Elazığ, Manisa ve Samsun'da bulunan AMATEM'lerde verilmektedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ders buraya kadar. Ekranda görüyorsunuz sınav soruları kitapçıklarını derledim. 6 kitapçık şeklinde en son sınav sorusunu, yani 101. döneme kadar 1. dönemden arkadaşlar. Bu kitapçıklara Erkan Tosun akademik profillerinden PDF kitapçık olarak erişebilirsiniz. Ayrıca özel güvenlik eğitimi, ders anlatımları ve soru çözümlerine de Erkan Tosun YouTube kanalından erişebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.